Denizli merkezde bir tatlıcıda otururken bir tane abi böyle hani bana 20 metre mesafeden ağacın altında oturuyordu adam. Böyle hani o şeyi algılarsın ya, okursun hani o böyle bir göz teması, o beni okudu, tanıdı. Böyle kalktı yanıma doğru yürüdü. Ben de böyle hasır tabureler vardır ya, alçakta böyle oturuyorum. Böyle yukarıdan geldi abi bana. Ya gözlerin altı çökmüş, çok kötü görünüyorsun, çok fazla kilo vermişsin falan gibi bir şey konuşmaya başladı. Böyle anlamadım yani. Çünkü normal değil o sahne. Pardon ama insanım gerçekten ve ayağa kalktım ben. Dedim ki ya sen iyi misin? Bak 50 plus adamın yaşı. Dedim ki abi bak bir de büyüğümsün. Sen dedim iyi misin önce onu söyle. Ya no. Dedim ki normal mi yaptı? Unut dedim, yer değiştirelim. Birbirimizi hiç tanımıyoruz. Ben sana geldim dedim ki ya bu şu sakalını kes ya, bu ne biçim görünüyor ya, böyle bir saçını maçını bir düzelt, sana hiç yakışmıyor. Yoldan geçerken bir adamı çevirip bunu desem normal mi? Benim gerçekten görüntüm ya da kilom kimi neden ilgilendiriyor? Kimse ilgilendirmiyor ki. Senin saçının boyu beni ilgilendirmiyor.